Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Altın herkes tarafından çok sevilen kıymetli bir eşya olup sosyal hayatınızdan fedakarlık yaparak ileriye yönelik birkaç gram altınımız olsun diye uğraşan siz değerli takipçilerimizin devamlı altın fiyatlarını araştırdığını biliyoruz. Sizler de en güncel ve en doğru altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bizleri takip edebilirsiniz. Sık sık hatırlattığımız gibi burada paylaştığımız altın fiyatları sizlere yatırım tavsiyesi vermek amacıyla paylaşılmamaktadır. Sizlere en doğru ve en güncel altın fiyatları hakkında bilgi vermekteyiz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat azalışı yaşandı. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım.
Gram altın 2432 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2432 TL'den satışa sunuldu görülüyor. Çeyrek altın 3972 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 4036 TL'den satışa sunuldu görülüyor. Yarım altın 7969 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 8064 TL'den satışa sunuldu görülüyor. Tam altın 15.915 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 16.079 TL'den satışa sunuldu görülüyor. Cumhuriyet altını 16.382 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 16.630 TL'den satışa sunuldu görülüyor. Ata altın 16.207 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 16.498 TL'den satışa sunuldu görülüyor. 14 ayar bilezik 1735 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1806 TL'den, 22 ayar bilezik ise 2358 TL'den satışa sunuldu görülüyor. Ons ise 2327 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.